Çok normal görünürdü. Çekici, yakışıklı ve zeki bir adamdı. Ted Bundy, Amerikan sıradanlığının vücut bulmuş haliydi. Ancak, özenle inşa edilmiş bu cephenin altında bir canavar gizliydi. Sayısız masum kadının hayatını paramparça eden bir avcıydı. Bundy'nin dehşet saltanatı, kötülüğün göz göre göre saklanabileceğini kanıtlayarak Amerika'nın karanlık yüzünü ortaya çıkardı. Yandaki evdeki herkes gibi görünen bu Amerikan çocuğu, koyun postuna bürünmüş bir kurttu. Bundy'nin suçları ülkeyi sarstı. Bu kadar sıradan görünen biri nasıl bu kadar korkunç eylemlerde bulunabilirdi? Davası hastalıklı bir ilgiye dönüştü. İnsanlar, çekici hukuk öğrencisiyle ahlaksız katili bağdaştırmakta zorlandı. Ted Bundy'nin ikiliği, dış görünüşün aldatıcı olabileceğinin tüyler ürpertici bir hatırlatıcısı olmaya devam ediyor. Kötülük birçok yüz takabilir. Ted Bundy'nin mirası, suçlarının çok ötesine uzanıyor. Kültürel bir fenomene dönüştü. Davası hala hem büyülüyor hem de dehşete düşürüyor. Gerçek suç kitapları, belgeseller ve hatta filmler Ted Bundy bilmecesini çözmeye çalışıyor. Onu öldürmeye iten neydi? Karizmatik yüzeyinin altında hangi karanlık sırları gizliydi? Bu sorular bizi hala rahatsız ediyor. Ted Bundy'nin adı kötülükle eş anlamlıdır. O, yabancılara güvenmenin tehlikeleri hakkında bir uyarı niteliğindedir. Suçları, canavarların en beklenmedik yerlerde gizlenebileceğinin acımasız bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Bundy'nin hikayesi, insan kalbinde yatan karanlık kapasitesinin tüyler ürpertici bir kanıtıdır. Güvenlik yanılsamasını paramparça etti ve Amerikan ruhunda silinmez bir iz bıraktı. Canavarı anlamak için önce adamı incelemeliyiz. Ted Bundy'nin hikayesi, sıradan bir çocukluktan karanlık bir yetişkinliğe geçişin çarpıcı bir örneğidir. Ted Bundy'nin erken yaşamı hem olağanlık hem de kargaşa ile damgalanmıştı. Görünüşte sıradan bir çocukluk geçirmiş gibi görünse de derinlerde yatan karanlık unsurlar vardı. bin dokuz yüz kırk altıda Theodore Robert Cowell olarak dünyaya gelen Bundy, gizlilik ve utanç içinde geçen bir çocukluk geçirdi. Annesi Louise, evlilik dışı bir çocuk sahibi olmanın getirdiği toplumsal baskılarla mücadele ediyordu. Evli olmayan annesinin ailesi onu kendi çocukları gibi büyüttü ve gerçek ebeveynliğini gizledi. Bu durum, Bundy'nin kimlik arayışını daha da karmaşık hale getirdi. Bu aldatmaca, Bundy'nin kimlik ve özdeğer duygusunu derinden etkileyecekti. Kendi kökenleri hakkında sürekli bir belirsizlik içinde yaşamak, onun iç dünyasında derin yaralar açtı. Görünüşte sevgi dolu ve istikrarlı bir evde büyüyen Bundy, onu tüketecek karanlığın hiçbir belirgin işaretini göstermedi. Ailesi, onun normal bir çocukluk geçirdiğine inanıyordu. Parlak ve etkileyici bir çocuk olarak tanımlanıyordu. Okulda başarılı oluyor ve etrafındakileri etkileme konusunda yetenek sergiliyordu.
Ancak bu başarıların ardında gizlenen karanlık düşünceler vardı. Bununla birlikte bu normallik perdesinin altında çatlaklar belirmeye başladı. Bundy'nin iç dünyasında huzursuzluk ve karanlık düşünceler filizleniyordu. İçinde beslenen karanlığa işaret eden şiddete ve rahatsız edici görüntülere karşı bir hayranlık ortaya çıktı. Bu, onun gelecekteki davranışlarının ilk işaretleriydi. Bundy olgunlaştıkça sorunlu iç dünyası giderek daha rahatsız edici şekillerde kendini göstermeye başladı. Gençlik yıllarında içindeki karanlık daha belirgin hale geldi. Röntgenciliğe karşı hastalıklı bir merak geliştirdi ve habersiz kadınları gizlice gözetledi. Bu saplantı, onun kontrol ve hakimiyet arzusunun bir yansımasıydı. Bu röntgenci davranışı tırmandı ve kontrol ve hakimiyetle ilgili tehlikeli bir saplantıya dönüştü. Gelecekteki ahlaksızlığının tohumları atılmıştı. Bu saplantı, onun karanlık yolculuğunun başlangıcıydı. Tek bir olay, Bundy'nin soğukkanlı bir katile dönüşmesini tam olarak açıklayamasa da, erken yaşamı çok önemli bir bağlam sunuyor. Onun hikayesi, doğa ve yetiştirilme tarzının karmaşık etkileşimini gözler önüne seriyor. Gayrimeşruluğunu çevreleyen utanç, gelişmekte olan karanlık fantezileriyle birleşince, ruhunda zehirli bir karışım yarattı. Bu karışım, onun gelecekteki eylemlerinin temelini oluşturdu. Bundy'nin karanlığa yolculuğu, bir canavarı şekillendirmede doğanın ve yetiştirilme tarzının karmaşık etkileşimini göstermektedir. Onun hikayesi, insan doğasının karanlık yönlerini anlamamıza yardımcı olabilir. Ted Bundy usta bir manipülatördü. Onun karanlık cazibesi ve zekası, onu tarihin en korkunç seri katillerinden biri yaptı. Kurbanlarını etkisiz hale getirmek ve cezbetmek için esrarengiz bir yeteneğe sahipti. Onları güvenli bir ortamdaymış gibi hissettirerek tuzağına düşürürdü ve onları yanlış bir güvenlik duygusuna sürüklüyordu. Bu, onun en tehlikeli silahlarından biriydi. Bu çekicilik, yakışıklılığı ve zekasıyla birleşince en ölümcül silahı olduğunu kanıtladı. İnsanlar ona kolayca güveniyordu. Bundy, dış görünüşün gücünü anladı ve bunu kendi yararına kullandı. Şık giyimi ve kendine güvenen tavırları onu daha da çekici kılıyordu. Kurbanlarının güvenini kazanmak için kendini zararsız ve hatta çekici olarak gösterdi. Bu, onun kurbanlarını kolayca manipüle etmesini sağladı. Bundy, tehdit edici görünmemek için sık sık yaralanmış veya engelli gibi davranırdı. Bu, onun kurbanlarına yaklaşmasını kolaylaştırdı. Kadınlara kitap taşıma, arabasını tamir etme ve hatta kolunun yaralı olduğunu iddia etme konusunda yardım isteyerek yaklaşırdı. Bu, onun kurbanlarını savunmasız hale getirirdi. Bu hesaplanmış kırılganlık, kurbanlarını etkisiz hale getirdi ve yardım etmelerini daha olası hale getirdi. Onların iyi niyetini suistimal etti.
Bir kez yalnız kaldıklarında ve savunmasız olduklarında Bundy kurbanlarına saldırırdı ve güvenleri trajik bir şekilde boşa çıkmıştı. Bu, onun acımasız doğasını ortaya koyuyordu. Yabancıların nezaketine, empati ve yardım etme istekliliklerinden faydalanarak avlandı. Bu, onun avlanma stratejisinin bir parçasıydı. Görgü tanıkları onu karizmatik ve etkileyici olarak tanımladı ki bu daha sonra ortaya çıkacak canavarca görüntüden çok uzaktı. Onun gerçek yüzünü kimse tahmin edemezdi. Bundy'nin uyum sağlama, tamamen normal görünme yeteneği onu daha da tehlikeli hale getirdi. Bu, onun en büyük avantajlarından biriydi. Canavarca yırtıcı klişesini paramparça etti ve kötülüğün en sıradan dış görünüşün altında bile gizlenebileceğini kanıtladı. Bu, onun ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyordu. Bundy'nin çekiciliği yalnızca güven kazanmak için bir araç değildi. Aynı zamanda onun için bir güç ve kontrol kaynağıydı. Aynı zamanda bir güç ve kontrol kaynağıydı. Kurbanlarını manipüle etmekten hasta bir zevk alıyordu. Kurbanlarını manipüle etmekten hasta bir zevk alıyordu, sık sık onlarla sohbet ediyor ve hayatlarıyla ilgileniyormuş gibi yapıyordu. Bu, onun kurbanları üzerinde mutlak kontrol sağlama ihtiyacını vurguluyordu. Bu manipülasyon, ölümlerine kadar geçen anlara kadar bile uzanıyordu ve zulmünün derinliklerini ve kurbanları üzerinde mutlak kontrol sağlama ihtiyacını vurguluyordu. Onun acımasız doğasını gözler önüne seriyordu. Çekici bir yabancıdan soğukkanlı bir katile dönüşebilme konusundaki tüyler ürpertici yeteneği, ahlaksızlığının derinliklerinin bir kanıtıdır. Onun karanlık cazibesi, masumiyetin en büyük düşmanıydı. Ted Bundy'nin dehşet saltanatı, bin dokuz yüz yetmişlerin başlarında Pasifik kuzeybatısında başladı. Bu dönemde bölge sakinleri, genç kadınların kaybolmasıyla ilgili artan endişe ve korku içinde yaşıyordu. Genç kadınlar endişe verici bir sıklıkta ortadan kaybolmaya başladı ve kayıpları ardında bir korku ve cevapsız sorular izi bıraktı. Her kayıp, toplulukta daha fazla paniğe yol açtı ve insanlar kendilerini güvende hissetmemeye başladı. Görgü tanıkları, genellikle kolunda askı olan karizmatik bir genç adamın kadınlara yardım için yaklaştığını bildirdi. Bu adam ilk bakışta zararsız ve hatta yardımsever görünüyordu. Bu da onun kurbanlarını kolayca kandırmasına olanak tanıyordu. Görünüşte zararsız olan bu figür, daha sonra Amerika'nın en kötü şöhretli seri katillerinden biriyle eş anlamlı hale gelecekti. Ted Bundy, karizması ve zekasıyla kurbanlarını tuzağa düşürmekte ustaydı. Ceset sayısı arttıkça, Bundy'nin iğrenç suçlarının farkındalığı da arttı. Her yeni keşif, toplumda daha fazla korku ve dehşet yarattı. Birden fazla eyaletteki kolluk kuvvetleri kendilerini kurnaz ve yakalanması zor bir avcıyı ararken buldular. Dedektifler, Bundy'nin izini sürmek için eyaletler arası işbirliği yapmak zorunda kaldılar.
Bundy'nin suçlarının ayrıntıları ortaya çıktığında tüyler ürperticiydi. Her yeni bilgi, onun ne kadar acımasız ve hesaplı olduğunu gözler önüne seriyordu. Kurbanlarını genellikle sopalarla döverek öldürürdü ve daha sonra onları daha fazla şiddet ve ahlaksızlık eylemlerinde bulunacağı ıssız yerlere götürürdü. Bu yerler, genellikle kimsenin kolayca bulamayacağı izole alanlardı. Suçlarının vahşeti bir ulusu şok etti. Gazeteler ve televizyonlar, Bundy'nin dehşet verici eylemlerini manşetlere taşıdı. Bundy'nin suç işleme şekli gelişti, ancak ortasından ayrılmış uzun, koyu saçlı genç kadınlara olan tercihi sabit kaldı. Bu özellik, onun kurbanlarını seçerken belirli bir kalıbı takip ettiğini gösteriyordu. Genellikle üniversite kampüslerini hedef aldı ve kurbanlarının güvenini kazanmak için çekiciliğini ve zekasını kullandı. Üniversite ortamı, onun için ideal bir avlanma alanıydı. Suçları yalnızca şiddet eylemleri değildi. Bunlar masumiyet ihlalleriydiler ve Amerika'daki genç kadınlar için güvenlik yanılsamasını paramparça ediyorlardı. Her yeni saldırı, toplumda daha fazla korku ve güvensizlik yaratıyordu. Aşıladığı korku elle tutulur gibiydi. Çünkü ebeveynler kızlarını yabancılarla konuşmanın tehlikeleri konusunda uyarıyordu. Aileler, çocuklarını korumak için daha dikkatli ve temkinli olmaya başladılar. Kolluk kuvvetlerinin artan baskısına rağmen Bundy yakalanmaktan kaçtı. Onun yakalanması, polis için büyük bir zorluk haline geldi. Bir adım önde olmak için zekasını ve polis prosedürleri hakkındaki bilgisini kullandı. Bu bilgi, onun yakalanmasını daha da zorlaştırdı. Uyum sağlama, tamamen normal görünme yeteneği onu yakalanmayı neredeyse imkansız hale getirdi. Halk arasında kolayca kaybolabiliyordu. Bundy'nin dehşet saltanatı yıllarca sürdü ve birden fazla eyalette bir kalp kırıklığı ve dehşet izi bıraktı. Onun eylemleri birçok ailenin hayatını sonsuza dek değiştirdi.